Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar neydi lan? Heh. Akıncı Bo mücadelesi geldi. Akıncı Bo mücadelesini Bo'yla oynayacağız. Nasıl mantık ama? <laughs> Neyse arkadaşlar, Akıncı Bo'la bir maçımız kaldı kaybetmek için. Kaybettik mi direkt zaten şey yapacağız. Bırak yani. Vurmadan ulti doldurma. Daryl 2 ya da Edgar 2. Akıncı Bo gücü. Ohoy. Ohoy. Lan klonmuş, Allah belanı versin. Ne? Nasıl ölürüm ya? Hadi ey. Ben Akıncı Boy sevmedim bu arada arkadaşlar. Cidden diyorum. Ya fazla sevmedim zaten. Bir dakika. Bir şey diyeceğim. He tamam. Bir an dedim acaba tekrar mı oynuyoruz? Neyle gireyim biliyor musun? 8 bitle gireyim ya. Mantıklı olur.
Player one, get ready. Let's go!
Hadi bakalım. En azından eksi yemiyorsun kaybedince. Akıncı Bo mücadelesinde. Cadılar Bayramı Rosa mesela daha güzeldi bence. O da yani pek umurumda olmadı kaybetmek arkadaşlar. Sen bir git. Aferin. Ah yiyin birbirinizi yiyin. Yiyin hem yiyin. Yuh ya, Rico'ya bak, yükümü çalacak. <laughs> Jesse'ye de beleş kill verdik. Ama o da kill oldu. Ama direkt 4 kişi kaldı, güzel. O Rico'yu ben almış sayacağım abi. Şuraya mantıklı. Mal salak salak. Çekirdek. En sevdiğim. Hani kazanmış sayılıyorsun o yüzden. Beleş. Öbürü beleş öldü zaten. Öbürü robota mı gitti artık, ne yaptıysa. Abi şu megayı bak. Hadi lan. Takıldı. <laughs> Heh. Şu megayı açsam 7-8 yazsa çok sevinirim abi. Bana gizemli lazım. Net gizemli çıkması lazım abi oradan. Bak. Tek destansı kalan tek destansım Pam. Oradan 7 yazarsa Pam'le gizemli ver. Bak efsanevi istemiyorum. Gizemli. Gizemli istiyorum ben. Çünkü bir tane gizemli var, o da en sevmediğim zaten.
Sen geleceksin. Beni alacaksın. Fortuna atacaksın. Yürü öyle dünya. İyi git lan. Aha. Gene mi geldin? Yok olmadı, tamam. Tamam olmasın ki. Oho brocuk. Brocuk gel lan, ikimiz de ama yine değil. O emin ol ben alırım. Oynayacak mı bana? Edgar'ım. Edgar'ım. Ay canıyım senin. Öldüm mü? Hadi. Ya nasıl ölmüyor ya? Ballıya bak. Ulan 700 canı kalmış ya. Hayır. Ben kim öldüm? Yav. Hıyar bro. Sal, Allah belanı vermesin ya. Böyle salmayanları istemiyorum he. Ya çatışıyor, sen niye karışıyorsun ya? Sen niye karışıyorsun? Sana mı kalmış? Sevmiyorum ya böyle olmasını. Böyle işçilik yapmalarını. Hadi hadi spreyci. Yürü. Ama bak yükleri oynayacağım, haberin olsun. Adam olana göre. Za. Ya hasar vermedim. Ya niye oto sıktım demin? Mal gibi ya. Bak buna oto sıkılır. Buna oto sıkılır. Oto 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 oto. Hadi. Lan bir mermi. Hayır. Hayır hayır hayır. Yine aynı beleşçiliğe denk geldik. Değiş değiş Colt oynayacağım. Yavaşsın sen. Nerede Colt? Gümüş mermi de var var. Hadi hadi. 7 seviye olan tek karakter sensin zaten. Başka yapmayacağım. 7 yazdı, 2 aksesuar verdi ya. Sinirim bozuldu. Direkt bassam ya da boşver. Hemen harcamayı istemiyorum. Gider ya bir mermi bence. Ya böyle bir şans olamaz ama. Heh. Ha böyle. Oha yıldız gücü de var. Bak bak. Hop aha 7. Böyle bismillah. Of öldü ölecek de ben de öldüm öleceğim. Abi yıldız gücü var. Yürü. Za. Lan bir dur lan. Dur. Dur. Ulan o iki. <gasps> Oğlum iki atacak, dur. Duvara takılma, duvara takılma, duvara takılma, duvara takılma. Ah ne salak biriyim ya. Abi beni bağlamaz, artı 2 aldım. Beni bağlamaz.
Rico mu? Neyse. Bir an Rico'ya mı geç? Rico'ya mı geçsem? Colt veya 8 bit alacağım zaten. Ben de Colt aldım. Gümüş mermi de var. Hızlı dolum mu alsam ya? Ne demek abi, gümüş mermi kadar güzel bir aksesuar yok çünkü oyunda. Kar sen oh. Karlı seven biri sanırım. Colt ultisiyle mi öldürdü bu Daryl? Nasıl 1112 vuruyor ya bir tane gümüş mermi. Koca gümüş, koca gümüş mermi yani. Aksesuar attı. Tamam, okey. Ya oto sıkmayacağım lan, inat ettim hadi. Hadi hadi. Oto sıkmayacağım. Ya git. Ama adam ol. Hayır. Lan yine. Böyle bir şey olamaz ya. Ne 8 biti var, son oynayacağım. <laughs> Sinirim bozuldu ya. Hızlı ol, hızlı. Hızlı ol, tamam yine. Ne deyince ne ala ama. <laughs> Beleşçiliğe denk gelmez inşallah çünkü daha yavaşız kolda bakılırsa hem çok fazla. Oha! Bug buldum. Yükün dibine girince şey yapmıyor. Orada biri gümüş mermi attı. Orada bir tane Colt var. Ve öldü. Hadi be, aldım lan neredeyse orada. Ha bu bana ulti atar ki. Bunlar rahat ulti atar. İşte bak, hasar yemeden hasar veriyor ya. 1, 2, 3, 4, 5 falan. Niye oto sıkıyorum o saattir ya?
O robottan çıkan yüklerin hepsini ben alacağım, biliyorsun değil mi? Çünkü sen öleceksin. Aptal. Ben bu robotu hemen almak istiyorum hacı. Evet, taretime karışamazsın. Dokunamazsın hatta. Dokundu da gerçi, neyse. Ne oh Allah aşkına. Tane hasar yedim bir. Hayır. Hayır. Taret. Taretim gitti. Ulan gaz. Döveceğim seni. Ya abi şurada Rosa. Rosa içeri girdi. Aha dedim. Yakalandı Rosa. Ne yapıyor lan bu? Garip garip şeyler yapıyor ama. İçeri Surge de girdi vardı. Ultisi açtı gördüm. Abi vs atıyorlar. Odin benim. Odin'im benim. Odin'im benim. Üç aksesuarı da atmazsın. Oha, robot atıyor, bir dakika. Hayır. Hayır hayır hayır. Ulan öldük. 185 vuruyor. Çok dayanıklı abi ultisi bunun. Ultisi bayağı iyidir Rosa'nın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 10.844 kupaya çıktık arkadaşlar ve Akıncı Boda galibiyet almadan gittik. Sevindirmedi değil, ne sevindirdi ne sevindirmedi. Çünkü Akıncı Boş sevmiyorum. Ama ödülleri güzeldi. Bana şu lazım. Bu yıldız puanı lazım bana. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala aşağıdan abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Like'ları da basmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.